Doldurayım mı abi?
elli liralık koy yeter babacığım.
Tamam abicim.
Sen geliyor musun bir tane?
Evet evet geliyorum. Uyuştum resmen.
Karnım acıktı benim ya.
Ben de çok acıktım.
Lan Metin, şu giden Alev değil mi oğlum?
Yiyelim mi şuradan bir şey?
Hangi Alev?
Kaç tane Alev var oğlum? Sabah kahvedeki adamların aradığı kaçaklar bunlar.
Alev, gel buraya.
Ne oldu?
Yanındaki de Murat işte. Şş Murat! Murat!
Al usta şunu.
Sağ ol abi.
Kimdi onlar Murat?
Bizim mahallenin itleri işte. Şimdi kesin polis arayacaklar.
Ya abicim adamların suratına öküzün trene baktığı gibi bakarsan uyandırırsın tabii. Köşe olacaktık biz bunların sayesinde.
Dur bakalım. Adamlara söyleyelim de üç beş kuruş kazanırız belki de ha. Hadi.
Harbi doğru söylüyorsun.
Yatağınızı hazırlattım Neslihan Hanım. Dinlenmek ister misiniz?
Ya hayır. Odamda duvarlar üstüme üstüme geliyor. Teşekkür ederim.
Peki efendim.
Oğlum, ne yapacağız? Böyle elimiz kolumuz bağlı bekleyecek miyiz Deniz'in Ümran'ımı geri vermesini? Bir mezarı olmayacak mı yavrumun?
Elimden geleni yapıyorum anneciğim. Piyasada bu işi yapan ne kadar dalgıç varsa hepsini yığdım o bölgeye. Çemberi genişleterek tarıyorlar denizin dibini. Ayrıca helikopterlerle, teknelerle havadan denizden taratıyorum bütün Marmara Denizi'ni.
Demir, Ümran'ımı bana getir. Onu bul eve getir Demir.
Bulacağım anneciğim. Merak etme sen.
Neslihan Hanım, ilaçlarınız.
Yok, hayır almayacağım. İlaçla uyutmayın beni artık yeter.
Efendim?
Balıkçıların ağzı epeyce sıkı. Ama biz yine de yemi attık oltaya.
Siz gözünüzü dört açın. Mutlaka geleceklerdir oraya. Amcasıyla konuştunuz mu peki?
Konuştuk Demir Bey. Adam pek öyle kuru gürültüye pabuç bırakacak biri değil. Ama bir şeyler bildiği kesin.
Anladım Demir Bey. Anlıyorum. Tamam efendim. Tamam, peki.
Ne diyor?
Yakut Kaptan'dan gözünüzü ayırmayın diyor. Nerede bu herif şimdi ya?
Teknesiyle denize açılmıştır kesin.
Hadi yürü gidelim.
Gel bir tanem.
Murat çok korkuyorum ben.
Korkma bir tanem. Yıllardır boş burası.
Fare mare yoktur değil mi burada?
Yoktur. Merak etme. Gel şurada dinlenelim azıcık.
Çok uykum geldi benim.
Geç bakalım. Gel.
Adam beni tanıdı. Dedim tamam ya. Tamam buraya kadarmış yani buradan canlı çıkamayacağız.
Ne yaptı? Kudurmuştur öfkesinden.
Yok, ben bile daha çok sinirlenirdim. O yine sakindi. Hatta bize şey bile dedi. Eğer bana yardımcı olursanız her şeyi unutmaya hazırım bile dedi.
Yok artık. Kandırmış sizi.
Yani bilemiyorum Hatice anam ya. Ya sanki samimiydi adam. Değil mi öyle değil miydi?
Ya bana da samimi gibi geldi. Hiç inanasım gelmiyor ama. Ya aslında o da biliyor bütün bu yaşananların Ümran'ın şımarıklıkları yüzünden olduğunu.
Yok yok. Ben Neslihan Hanım'a gideceğim. Karşılıklı konuşacağım. Bir de bir de benden dinlesin olan biteni. Anlayışlı birine benziyordu. Anne annenin halinden anlar.
Yok anacığım bu iyi bir fikir değil. E gideceksin şimdi yok yere üzecekler seni. Bence gitme.
Bence de.
Ben şurada üzüldüğümden daha fazla üzülmem hiçbir yerde. Gideceğim.
Allah Allah.
Kimmiş?
Sapanca'daki evin numarası. Şakir Efendi herhalde. Efendim?
Alo dayıcığım, kimseye söyleme benimle konuştuğunu, tamam mı? Bu benim için çok önemli. Çaktırma kimseye.
Evet, e, dinliyorum sizi.
Dayıcığım ben iyiyim. Sapanca'daki evdeyim. Ama kimsenin öğrenmemesi gerekiyor yaşadığımı. Çok önemli. Seninle de acilen konuşmam lazım. İlk fırsatında buraya gelir misin? Ama lütfen kimseye söyleme. Anneanneme bile.
E, tamam tamam ben sabah erkenden orada olurum. E, teşekkür ederim haber verdiğiniz için.
Kimmiş?
Şey, e, bizim Sapanca'daki komşular evin kapısını öyle açık görünce içeri girmişler. Hırsız girmiş herhalde.
Şakir Efendi ne yapıyormuş?
Canım adam geçen hafta izin aldı, köyüne gitti. Neyse ben sabah gidip bir bakarım. Hem biraz kafam dağılmış olur anneciğim. Hadi ben yatıyorum. İyi geceler anneciğim.
İyi geceler yavrum. Allah Allah. Şimdi sırası mıydı bunun? Bu kadar telaşın içinde bu kadar yol git gel.
Murat. Murat biri arıyor.
Hı.
Biri arıyor.
Kim? Kim bu ya?
Murat! Murat!
Hah, amca sen miydin ya? Ben numarayı tanımayınca birden...
Neme lazım oğlum? Yeni kontürlü bir hat aldım. Tedbirli olalım diye. Neredesiniz? Yakınlarda mısınız?
Şu bizim atarlar vardı ya, onun eski depodayız.
Bak ben Bakırcı Koyun'dayım. Hemen toparlanın oraya gelin. Ee, Oktay Kaptan'ın balıkçı barınağına bırakacağım sizi. Daha güvenli bir yer bulamadım şimdilik.
Tamam amca, tamam. Ha amca, Ümran'ı bulmuşlar mı ya? Bir haber var mı?
Yok oğlum yok. Bildiğim kadarıyla yok. Bak tip tip adamlar dolaşmaya başladı kasabada. Sizi soranlarla dolu ortalık. Aman gözünüzü seveyim, dikkatli olun. Polis midir, Demir'in adamları mıdır bilemedim ha.
Tamam amca, sağ ol. Görüşürüz. Hah, amcam yer ayarlamış bize. Bir süre saklanıp sakin kafayla ne yapacağımıza karar verelim.
Ümran'dan bir haber yok muymuş?
Hmm. Yok. Ama bak. O kadın var ya, adım gibi eminim bir yere geçmiş bizim şu halimizi izleyip gülüyor. Kurtarmıştır o kendini.
Umarım.
Hadi kalk toparlanalım. Gel. Daha gidecek çok yolumuz var. Geç. Kafana dikkat et.